Evet, e, tabi bildiğiniz gibi bu yıl e, Nisan'ın ortalarında e, ayın on üçünü on dördüne bağlayan gün e, bir e, biliyorsunuz soğuk hava dalgasıyla beraber bir ziya, zirai don hadisesi yaşadı Malatya. Özellikle e, ova diye adlandırdığımız e, rakımın e, altı yüz ve yedi yüzlerde başladığı bölgelerden e, rakımın bin üç yüze kadar olan bölgelerde ciddi bir hasarla karşı karşıya kalmıştık. E, tabii o günden hemen sonra özellikle e, Tarım İl Müdürlüğümüzün koordinasyonunda bir hasar tespit komisyonu e, o zirai dondan kaynaklanan hasar tespit çalışmalarına başlamıştı. Kısmen tabii o dönemde özellikle biliyorsunuz e, Tarsim'de özellikle kendisinde poliçe yaptıran, sigorta yaptıran ve ihbar aldığı bölgelerde de e, bir çalışma yapılıyordu. E, tabii yaklaşık e, şu anda e, önemli bir e, süre geride kaldı. E, şu anda Mayıs'ın e, sonlarına doğru geliyoruz ve yaklaşık bir aydır da sahada bir çalışma yürütülüyor. Tarım İl Müdürlüğümüzün yapmış olduğu e, hasar tespit çalışmalarının birinci etabı sonuçlandı ve bu birinci etaptan e, yapılan çalışmalarda elde edilen raporlar da bakanlık yetkililerine gönderildi. Fakat biliyorsunuz bu iklim değişikliğinden kaynaklanan son zamanlarda hala havalarda ciddi anlamda e, çok önemli miktarda bir gelgitler söz konusu. Yani hem bir gün çok sıcak, bir gün çok soğuk e, ve bu dönem içerisinde de özellikle üreticilerimizden dökülmelerle ilgili bir takım ihbarlar alınıyor. Yani evet, meyve bağlama dönemini atlatmış ama bu meyve bağlama döneminden sonra havalar ısındıkça da özellikle mahsulde ağaçlarda bir meyve dökülmesi söz konusu olduğunu ifade ediyorlar. Dolayısıyla aslında hasar tespit çalışmaları henüz neticelenmiş değil. Peki bunu nasıl tekrar bir çalışma yapılacak mı? Ee, aslında e, Tarım Bakanlığımızın tahmini kuru kayısı Rekolte çalışmalarını dün itibariyle Tarım İl Müdürlüğümüzün kurmuş olduğu komisyonla beraber de bu çalışmalar başladı. Malatya Ticaret Borsası da burada kurulan on kişilik komisyondan bir üye olarak da şu anda bu çalışmalara bizler de eşlik ediyoruz. Tabii bir taraftan tahmini kuru kayısı rekoltesinin çalışmaları yapılırken bununla beraber de aslında ikinci bir hasar tespit çalışmaları da bununla beraber yürütülmüş olacak. Bu on gün süreyle ayın üçüne kadar, yani Haziran ayının üçüne kadar tahmini kuru kayısı rekoltesiyle beraber burada yeniden bir hasar tespit çalışması da yapılmış olacak. İnşallah önümüzdeki ayın ortalarına doğru, yani ilk haftasında bu çalışma bitecek. Ortalarına doğru da hem tahmini kuru kayısı rekoltemiz hem de ikinci etap hasar tespit raporlarımız da ortaya çıkmış olacak. Biz o zaman e, inşallah en kısa süre içerisinde tekrar bütün kamuoyuna, Malatya'ya ve Türkiye'deki bütün e, paydaşlarımızın da e, dinleyeceği şekilde e, yeniden e, bu çalışmalarla ilgili sonuçları bildirmiş olacağız. Tabii bu hasar tespit çalışmalarıyla beraber de bir taraftan özellikle merkezi hükümetimizin temsilcileri, Tarım Bakanlığımız yerelde de bu e, üreticinin görmüş olduğu zararın ve zarar tespitinden sonra zararın tanzimini de e, Malatya milletvekillerimizle, e, yakın çalışma arkadaşlarımız, paydaşlarımız, S T K'larımızla paylaşıp en kısa süre içerisinde üreticimizin Nisan ayının ortalarında zirai donla karşı karşıya kaldığı zararının özellikle hükümetimiz tarafından zarar ve ziyanlarının karşılanması ve yaralarının sarılması hususunda da çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah en kısa süre içerisinde merkezi hükümetimizin yetkilileri üreticimize de burada önemli bir müjde vermesini bekliyoruz. E, tabii e, kayısı fiyatlarıyla ilgili arkadaşlar biliyorsunuz e, biz şu anda cari malın üstünden gidiyoruz. Yani bugün gerçekleşen kayısı fiyatları daha çok bugün, yani iki bin yirmi bir yılı, iki bin yirmi iki yılının e, tamamındaki e, üretimimizle alakalı. Tabii cari malda önemli miktarda bir azalma söz konusu. Çünkü bugün itibariyle ihracat rakamlarımız yetmiş beş bin tonlara yaklaştı. Bir taraftan da iç piyasa diye adlandırdığımız alanda da önemli miktarda bir e, tüketim söz konusu. Tabii iki bin yirmi bir yılı tahmini rekoltemizde e, ciddi anlamda üründe azalma var. Çok miktarda bir ürünümüz kalmadı. Yani Haziran ayını e, bitirebilecek miktarda bir ürünümüz e, görünüyor. E, tabii yeni mahsulümüzde e, Temmuz'un birinde hasat başlayacak inşallah, öyle tahmin ediyoruz.
Tabii fiyatlarda önemli miktarda bir artış söz konusu. Tabii bu fiyatları istikrarlı bir şekilde gelecek yılın sezonuna taşımayı planlıyoruz. Burada önemli olan tahmini rekoltelerimiz ortaya çıkacak, iş potansiyellerimiz, fiyatlarımız bununla beraber regüle olacak. Orada da ithalatçı diye adlandırdığımız tüketicinin de e, bu mevcut oluşan fiyatlara karşı da mutlaka e, refleksini de biz göreceğiz ve ona göre yeni bir yol haritası belirleyeceğiz. Ama burada e, önemli olan şu anda mevcut şekillenen fiyatları istikrarlı bir şekilde önümüzdeki yılın e, yani bu yıl diye adlandırdığımız Ağustos ayındaki tahmini rekoltelerimize taşıyıp üreticinin maksimum düzeyde mutlu olacağı rakamlara ürünü değerlendirmesini sağlamak. Bir taraftan mevcut tahmini rekoltede çıkacak ürünü dünyanın dört bir yanına gene ihracatını sağlayacak serüvene hazırlık yapmak. Tabii burada bir taraftan da ihracat miktarımızı korumak. Yani hem miktarı korurken hem ihracat gelirlerimizi arttırmayı planlıyoruz. Şu anda gerçekleşen fiyatlarda mutluyuz. Üreticimiz bir taraftan şu anda ürününü değerlendirdiği fiyatlarda gerçekten e, mutlu. E, biz de ihracat rakamlarının bu kadar yüksek gelmesinden e, mutluyuz. İnşallah bugün gerçekleşen rakamları e, önümüzdeki günlerde de e, istikrarlı bir şekilde e, piyasaları yönetecek şekilde taşımayı planlıyoruz.